<coughs> Şimdi bu şeyde Freud'un cinsellik teorisinde çok ilginç bir kavram var. Almancası Wonne Saugen'dır. Saugen Almanca'da Saugen emmek fiili. Saugen. İşte yani bebeğin işte memeyi emmesi. Zaten konu da bununla ilgili. Yani metin bununla ilgili. Wonne de aşırı yani büyük bir haz demektir. Wonne Saugen. Bu çok güzel bir kavram. Çok ufuk açıcı bir kavram. Yani büyük bir işte sözlük tanımı büyük bir hazla emmek. Aynı zamanda bir şey daha bir tanımı daha var. Büyük hazla emmenin, Wonne Saugen'ın. Hazzı emmek. Yani bebek memeyi, sütü, memeyi işte karnını doyurmak için emmiyor. Yani bir beslenme amacı, bir gıda alma amacıyla emmiyor. Hazzı emebilmek için sütü emiyor, memeyi emiyor. O da hazzı emmek deniyor buna. Tabii ki hazzı emmek dediğin şey hazzı emebilmek için de bir zaman zarfına ihtiyaç vardır. Sürekli bir olması gerekir. Bir uzunca bir süreye ihtiyaç vardır onu emebilmek için. O yüzden tanımda şöyle bir tanıma şöyle bir ek yapabiliriz. Hazzın yani Wonne Saugen <clears throat> hazzın sürekli emilmesidir. Evet, hazın sürekli emmesi. Yani bebek annesinin memesini sürekli emmek, yani emerken sürekli hazzı yani emmek için çabalar. Hatta Klein'de falan vardır. Bu arzusu yerine gelmediği, yani hazzı sürekli olarak emmesi daha o zamanlar imkansız. Tabii daha o zamanlardan itibaren imkansızdır. Çünkü annenin işi vardır. İşte belli bir saatte, belli bir zamanda, belli bir süreliğine bebeği doyurabilir. Yapacak başka işleri vardır. Dolayısıyla emme işlemini keser yani. Bundan dolayı bebek yani annenin memesiyle bir çatışma yaşar. Henüz annenin yani memenin anneyle olan bütünlük yani ilişkisini de kuramaz henüz. Yani meme yani Tek bir nesne olarak algılar. O memenin bir daha büyük bir bütüne, bir nesneye bağlandığını, orada anne olduğunu falan filan bilmez o. Daha sonraki yani aşamalarda memenin nereye bağlandığını, orada bir anne, annenin bir kişiliği olduğu gerçeğiyle daha sonra karşılaşacaktır. O dünya onun için memeden ibaret yani. Şimdi o Vonezaugun hazzı sürekli emmesi yani gerçekleşmediği için diyor, şey diyor böyle yamyamsı işte sadist anal bir takım saldırılar gerçekleştirir diyor. Annenin memesine, karnına karşı onu karnını yarmaya yönelik daha o bebekte bile yani o şey vardır, şiddet vardır. Yani yamyamsı bir şiddet vardır der. Sadist, yamyamsı öyle şeyler yani çevirilerde o, yani görüyoruz onu. Memeye karşı çünkü o arzu sürekli tatmin, emme yani isteği gerçekleşmediği için annenin memesine karşı yamyamsı sadist saldırılar gerçekleştirir bebek. Bizim Tatar yani. Yani o işte o Tatar'ın oradaki o hareketi tabii Rus beyninin de motivasyonu o. Orada bebeklik aşamasında kuruluyor. O büyüyünce Tatar oluyor. O Tatar oluyor. İşte gördüğümüz orada hani papazın ağzından işte o kaynar civayı hani döken o kişi yani işte o bebekken de onu yapan kişi. Daha bebeklik aşamasında gerçekleşiyor. Yani çünkü sürekli tatmin yani hazın sürekli emilmesi diye bir şey mümkün değil yani. Bana kalırsa Lacan Cüns'ü biraz buradan bu Vonezaugen'dan yola çıkarak bulmuştur diye tahmin ediyorum yani. Cüns'le bu Vonezaugen arasında burada bir bağlantı, ilişki var ben belli yani. Bu mesela tarihsel planları rahatlıkla değiştirebilirim. Yine bu olguyu anlatmak. Mesela Syd Barrett örneği üzerinden de bunu verebilirim. İşte bu şeyi Pink Floyd'un gitaristi Syd Barrett. Tatar'la aynı işi yapar. Yani o sürekli hazzı sürekli emmek arzusu ile hareket eder. Yani ne yapıyor? İşte onlar işte tabii Pink Floyd çok şey oluyor yani ünleniyor. Dünyanın en büyük gruplarından biri haline geliyorlar. Kasetler milyon satıyor. O milyoner oluyor yani bütün o grup üyeleri. Syd Barrett gruptan ayrılıyor. Bir malikaneye kapanıyor. Ve orada sürekli olarak uyuşturucu kullanıyor.
Neyin güvencesiyle? Tabii ki yani işte kasetlerden, albümlerinden elde ettikleri o para sayesinde işte çalışmadan işte iş, para, işte ev temizliğini biri yapacak, uyuşturucu rahatlıkla para satın alabileceği parası var. Yemek yiyeceği zaman zaten dışarıdan birileri bir şey söylüyordur. İşte yemekler geliyordur. Yani bizim cenin gibi 7-24 saat annenin plazantasından beslenir gibi beslenecek bir pozisyon alıyor. Ve kapanıyor. Yani müzik faaliyetlerini bırakıyor. Grup üyeleri yine albümler yapmaya devam ediyor. Diğer üyeler falan ama kopuyor. Yani cins hepimiz yutabilir diyor Zizek. Yani hepimiz bu duyguya kapılıp gerçeklik, bu somut gerçeklikten kopabiliriz diyor yani. İşte o cins de işte bizim Syd Barrett'ı yutmuştur yani. Hatta bir ara çıkıyor bu. Kendi arkadaşlarını ziyaret ediyor. Onlar işte müzik yaparken falan içeri giriyor. Tanıyamıyorlar Syd Barrett'ı. Aşırı derecede kilo almış bir tip. Tanıyamıyor. Syd Barrett böyle uzun boylu, böyle zayıf, yakışıklı bir çocuk yani. Yani sürekli hazzı emmekten, eve kapanıp sürekli hazzı emmekten artık o hatlarını, o farklarını, o şey kıvrımlar falan hepsi ortadan kalkmış böyle. Yani obez olmuş yani. Bu mesela bazı işte uyuşturucu kullanan, böyle asit kullanan arkadaşlarım bazen geliyor bana işte heyecanla anlatıyorlar mesela asit kullan, asit de oluyor herhalde. İşte asit aldığımız zaman diyor doğayla diyor özdeşleşiyoruz. Ağaçlar, kuşlar, sesler, evren, gökyüzü, işte uzayla sanki bir oluyormuşsun gibi bir oluyorsun. Harika bir duygu falan diye anlatıyorlar. Bu harika duygu dedikleri yani tabii gerçek olarak da kabul ediyor. Yani onlar için gerçek o yani. Hayatta yaşama yani hayatla ilişkileri yani bu yani bu o gerçek dedikleri şey tabii ki yani ceninin ana rahmindeki yaşantısıdır yani. Çünkü cenin de ana rahminde böyle yani ki o içinde yer aldığı amniyon sıvısı içerisinde yani erimiş bir vaziyette yayılmıştır. Yani eriyip böyle yayılmış bir şekilde yaşıyordur.
O asitte de yaşanan şey, asit uyuşturucu aldığımız zaman yaşadığımız o duygu, işte o Vonesaugen, o hazın sürekli yani tatmini dediğimiz şeyi bize veriyor. Yani işte eroinmanlarda da yani eroinmanlar da onu yakalamaya hep çalışır yani. Bu duyguyu ele geçirirler ve aynı şey dinde de vardır. Yani. Din de bunu yapar. Farklı şekilde yani bu duygunun çok farklı şekillerde görünüşleri vardır yani. Ve her sosyal katmanda, her tarihsel şeyde hep bu kendisini çeşitli şekillerde yani gösterir ama öz hep aynı kalır yani. Ve bunu da insan gerçek olarak kabul edilir. Yani hayatın gerçeği nedir dersen işte bu hazzı yakalamak, bu hazda kalmak, bunu buraya yerleşmek olarak yorumluyor yani. İnsan için gerçek bu yani oluyor. Bu cenin insandır yani bu. Ve herkes bunu yapıyor. Herkes bunun peşinde yapabilen. Yani bütün hayat motivasyonumuz bu yani. Yani bir gün o cenin pozisyonunu alacağız umuduyla çalışıyoruz. İşte kariyer elde etmeye ya da yükselmeye ya da çok para kazanmaya. Hep <laughs> bu pozisyona yerleşebileceğimiz umuduyla yapıyoruz bütün bunları yani. Devletler bu yani. İşte millet, bayraklar, işte dinler hep bu duyguyu vaat ediyor bize yani. Ve biz de bu yani bunu gerçekleştirmek için yani yaşıyoruz. Hal böyle olunca tabii yani toplumsal yani birlik ve bütünlük de asla kurulamıyor tabii yani. Çünkü bu yani cenin duygusunu referans alarak kurulmuş olan toplumların toplum olma ihtimali yoktur bir kere yani. Yani burada toplum diye bir şey yok yani. Çünkü bu duyguyu gerçek, yani bu duyguyu gerçek olarak kabul edersek, referans olarak bunu referans olarak alırsak yani <laughs> ortaya toplum diye bir şey çıkmaz. Yani birbirinin aleyhine çalışan insanlar ortaya çıkar yani. Ve şu an yaşadığımız şey de budur yani. Hani herkes birbirinin düşmanıdır yani. Çünkü bu duygunun toplumsal olarak gerçekleştirme imkanı yoktur yani. Bu ancak çok bir azınlığın gerçekleştirebileceği bir şey olabilir. Zaten şu anda da öyle. Yani bir üst sınıf bunu yapabilir. Tırnak içinde bu hakka sahiptir. Çünkü herkes yaparsa toplum çöker. Yani birilerinin gündelik gerçekliğin içerisinde şeyi yani işleri yapması gerekir.
Herkes o pozisyonu alacak olursa yani kim yani bu kadar işi, ihtiyaç duyduğumuz malları kim üretecek, nasıl yiyeceğiz, ne içeceğiz? Yani dişimiz ağrıdığı zaman diş doktoru nerede? Ben <laughs> diş doktoru bulamazsın o zaman. <laughs> Orada da diş doktoru yok falan. O da gitmiş yani. Cenin pozisyonunda. O yüzden yani bu her zaman şeydir yani bir azınlık bunu gerçekleştirir. Burjuva sınıfıdır o. Üst sınıftır. Üretim araçlarının sahibi olanlardır. Ya da onunla ilişki ya da o işte o burjuva sınıfıyla etrafındaki gruplar, yani oradan nemalananlar <clears throat> bunu yaparlar. Onlar bu pozisyon, cenin pozisyondadırlar. Fakat halk kitleleri de tabii ki yani bu yani bence iktidardan kurtulamamamızın sebebi halk kitleleri de bu fantezinin peşinden koştuğu için, bu fanteziyi gerçek olarak gerçek kabul ettikleri için iktidar bir türlü ortadan kalkmıyor. Yoksa aslında iktidar bir gecede ortadan kalkacak bir şeydir yani. Bu sömürü denilen mesele. Yani eğer ki yani böyle bir bilinç dışı arzumuz olmasaydı işçi sınıfı yani bir gecede onu indirirdi. Yani hiçbir değer üretmeyen asalak bir sınıfın bu kadar değer üreten bir kalabalık olan bir kesim üzerinde, çalışan sınıf üzerinde hakimiyet kurması enteresan bir konudur yani. Yani nasıl olur da bunu başarabiliyor? Tarih boyunca hep böyle olmuştur. Yani Antik Yunan'da da böyle, eski Mısır'da işte Firavunların zamanında da böyle, Osmanlı'da da böyle, Avrupa'da da böyle, Çin'de de böyle. Nasıl oluyor da yani hiçbir değer üretmeyen asalak bir sınıf, bir azınlık, çalışan sınıf üzerinde hakimiyet kurabilmiştir ve halen bu hakimiyeti sürebilmektedir. Tabii bunun bir şeyi de var. Bu hani işte yani kitlelerin bu fantaziye sahip olması, yani kitleler de bu fanteziye sahip olduğu için yani iktidardan tam bir ayrışma meydana gelmiyor, bir karşıtlık oluşmuyor. Ama tabii ki yani bu yani azınlığın da bir silahı var. Cüns tabii, yani saldırgan bir şey yani o Tatarlar gibi çalışan sınıflara saldırıyor yani. Saldırarak onları baskı altına alıyor yani. Yani Cüns'ün bir kuvveti var yani. Yani nesneyi bilmiyor, tanımıyor. Nesneye bilinen yatırım yapma becerisi yok. Dolayısıyla aslında iktidarsız. Dolayısıyla değersiz yani. Ama bu değersiz olanın fiziki bir şiddet uygulama gücü var. Çünkü cenin duygusunu gerçekleştirme konusundaki arzusu o kadar büyük ki.
Hayatını ortaya koyarak yani senin üzerine saldırıyor üretici güçler. Dolayısıyla üretici güçler de boyun eğmek zorunda kalıyor. İşin böyle bir boyutu da var tabii yani. Yani cünsle ele geçirilmiştir. Yani iktidar. Cünsle yani iktidar. Kendi iktidarlarını korurlar. Çünkü o sapkın arzuda çok ısrarlıdırlar yani. O yüzden çok gözü karadır. <clears throat> Bence bu efendi köle yani diyalektiği dedikleri Hegel'in efendi köle diyalektiğinde meselenin bir tanınma, bir onur savaşı falan filan olması diye bir şey söz konusu değil yani. Kim cenin pozisyonu alacak savaşıdır yani. İki insan karşı karşıya gelir. Yani kim cenin, yani kim sapkın arzusunda ısrarcıysa o kazanacaktır yani. O oraya yerleşir. Kavga aslında budur yani. Sen çalışacaksın, ben tahta oturacağım. Yani kim cenin pozisyonu alacak? Savaşıdır bence. Yani efendi köle arasındaki savaş budur yani. Kim cenin pozisyonu alacak? Bu bir azınlık olacaktır tabii. Yani. Ama hani tabii bu savaşı kim kazanacak? Yani bu konuda, yani bu arzuda, bu sapkın, yani en sapkın olan kazanacaktır. Tabii. Yani efendi en sapkın olandır. Çünkü o duyguda yani çok ısrarcı. Yani diğeri belki vazgeçebiliyor. Biraz daha yani gerçeklik duygusu daha ağır basıyor. Çalışmanın erdemine inanıyor. İşte çalışarak bir yere varmak ya da o nesneye daha fazla libidinal yatırım yapabilecek bir şey var. Yani kendi çocukluğun, bebekliğin gelişimi itibariyle bu duygular da onda daha baskındır. Dolayısıyla gerçeklik duygusu arttıkça cünsü de bir zayıflama meydana gelecektir. Yani saldırganlığında yani. Bu onu gerçekliğe bağlıyordur. Yani bir öteki açıdan baktığın zaman gerçekliğe bağlıyordur. Yani gerçekliğe bağlaması açısından olumlu bir gelişmedir. Ama bu kavgada onu zayıf düşüren bir şeydir de. Tabii ki yani. Yani çelişki, paradoks da buradan geliyor yani. Yani ben nesneyi çalışmayı kabul ediyorum.
Kendimi oraya veriyorum. Dolayısıyla zaten o zaman biraz daha böyle uysal, yani uyumlu, sabırlı, anlayışlı, bir derinlikli bir yaşam biçimi, daha az şiddete başvuran bir insan tipi bir şey olmaya başlıyorsun. Ama bu seni yani cünsle hareket eden o Tatar ya da işte Rus Bey gibi, yani o saldırgan kişilik karşısında seni zayıf düşürüyor bir kere aynı zamanda. O bir kere onu tümden reddetmiş yani. Nesneye libidinal yatırım yapmayı tümden reddetmiş yani. O tam bir sapkın olarak burada gerçekten cenin pozisyonu alabileceğine yani tam anlamıyla inanıyor yani. Dolayısıyla bütün kuvvetleriyle senin üzerine saldırıyor. Yani seni boyunduruk altına alabilecek bir şeye sahip yani bir iradeye, bir arzuya sahip. Bütün bir fizyolojisiyle senin üstüne biniyor. O yüzden yani iktidar o ele geçiriyor. Yani çalışan sınıflar bu fizyoloji karşısında yani şey oluyor. Yenik düşüyor yani. Boyun eğmek zorunda kalıyor ona yani.